Selamun aleyküm Müslüman kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun Hristiyan, Yahudi, Allah'a inanmayan veya diğer ilahlara tapan kardeşlerim. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuşacağımız konu cinler kimdir? Cinlerin özellikleri, cinler nelerdir, neler yapabilirler? Cinlerin varlığı ve neyden yaratılmışlardır? Bunları konuşacağız. Aslında cinlerle ilgili video yapacaktım ileride. Ama bunu öne çekmemin sebebi şu oldu. Bir hafta 10 gün kadar önce bir arkadaşımızla telefonda görüştük. Yani kendisi çok samimi olduğum, tanıdığım bir arkadaş değil ama yine de bir video yapıyordum. Dünyanın yuvarlak olup olmadığıyla ilgili. Zaten düz dünya ile ilgili bir video yaptım. O kanalımda var. Seyrederseniz memnun olurum. Dünyanın düz olduğu ile ilgili konuşurken konu konudan açıldı. Ve cinlere geldi ve bu kardeşimiz, kendisi de aynı benim gibi insanları Kur'an'a teşvik eden bir kardeşimiz. Yani o da yine benim gibi hadislere falan inanmayan ama insanları Kur'an'a teşvik eden bir kardeşimiz. Ben dedi cinlere inanmıyorum dedi. Cinler dedi yok dedi yani. Ben tabii bunu duyunca şok oldum. Belki bazılarınız da şimdi Kur'an'ı okumuş olan kardeşlerim varsa buna çok şaşıracaktır. Yani cinler neredeyse çocukluğumuzdan beri bizlere anlatılan şeyler veya zaten şu zamanda cinleri duymayan bir insan kaldı mı bilmiyorum ama özellikle insanları Kur'an'a davet olan birisi için cinlerin yok olduğunu söylemesi beni biraz şok etti doğrusunu söylemek gerekirse. Bu kardeşimize yardım etmeye çalıştım. Birkaç ayet gösterdim. Yani kendisine bir tebliğ yaptık. Yani dedik bak böyle böyle ama maalesef bir türlü inandıramadık. Ben dedi inanmıyorum dedi. Peki dedim neden inanmıyorsun? Bir açıklama yap dedim. Açıklaması da şuydu kardeşlerim. Şimdi dedi cin demek, cin kelimesi dedi Arapça dedi görünmeyen demektir dedi. Tamam dedik biz de aynı tamam yani zaten cinler görünmeyen varlıklar, biz yani tabii gören insanlar vardır. Bunlardan biri de benim. Yani 40'ın üzerinde bir yaşım var. Ben cinlerle en aşağı bir 4-5 defa karşılaşmışlığım var. 2 defa da görmüşlüğüm var onları. Kardeşimize bak dedik işte böyle böyle birkaç Kur'an ayeti söyledim. Yani dedim tamam görünmeyen varlıklar diyorsun ama dedim. Ondan sonra dedi bir de sadece görünmeyen değil. Bunlar dedi peki dedi bana bir soru sordu. Peki dedi bunlar dedi Kur'an'dan bizim gibi sorumlu mu? Tabii ki sorumlular dedim. Peki dedi Kur'an'da dedi birçok şey insanlarla ilgili dedi. Yani bunlar da sorumluysa niye bunlarla ilgili değil? Mesela dedi işte kadınların adet dönemlerinden bahsediyor Kur'an falan dedi. Bunların adetleri mi var dedi. Bunların kadınlarının cinlerden işte dişi olanlarının falan. İnsanlara uygun ayetleri insanlar kendisi alıp kendilerinden sorumludur. Kur'an'da hangi ayetlerde cinlere uyuyorsa cinler de onlardan sorumludur dedim. Ama yok dedi. Peki dedim sen Cini ne olarak düşünüyorsun? Cin de dedi işte bizim gibi insanlar dedi. Hani mesela dedi sen İngiltere'desin ya dedi. E dedim. İşte sen oradasın, ben seni göremiyorum, sen beni göremiyorsun ya. Veyahut da işte Türkiye'deki insanları sen görebiliyor musun? Hepsini göremiyorsun. O yüzden dedi işte onlar cindir dedi. Yani bu insanlara cin denmiş dedi. Yani isim olarak. Peki dedim yani bazı ayetler var dedim. Yani bu cinleri bu ayetlere uyguladığımızda olmuyor dedim. Yani mesela şimdi Rabbimizin Zariyat suresinde, Zariyat suresi 56. ayette insanları ve cinleri bana yalnız ibadet etmeleri için yarattım kelimesi var dedim. Peki buna ne diyeceksin? Hani insanlar, hani İngiltere'deki insanlar Türkiye'dekileri göremiyorlar, Türkiye'dekiler Amerika'dakileri göremiyorlar gibi bir izlenim yaratıyorsun ama dedim. O zaman neden insanları ve cinleri desin ki dedim. Sadece insanları derdi dedim. Yani niye görünen insanları da ve görünmeyen insanları diyor ki? Yani görünmeyen insanlar biraz saçmalık değil mi? Görünmeyen insan demek kaybolmuş. Yani normal insan gibi görünmeyen insan anlamına gelir o zaman dedim. Neyse kardeşlerim, uzatmayacağım fazla. Hemen direkt konuya dalacağım. Maalesef kardeşimizi ikna edemedik. Allah kendisini inşallah doğru yola iletir. İnşallah hidayete erdirir. Çünkü yani tabii ben içini dışını bilemem. Benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla yani Allah'a, insanları Allah'a, Kur'an'a yöneten bir kardeşimiz ama maalesef yani bu nasıl oldu ben de anlamadım. Neyse kardeşlerim, deminki dediğimiz gibi Zariyat suresi 56. ayetten başlayalım. Bakalım Rabbimiz orada ne demiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani şimdi ben görünmeyen insanları ve insanları mı demiş oluyor Rabbimiz? Maalesef hayır. Bunu tabii şimdi daha çok açıklayacağız kardeşlerimize. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Bu bölümde de yaratılışı anlatacağız. Yaratılışta cinlerin ve insanların nasıl yaratıldığını ve cinlerin insanlarla ilişkisi nasıl başladı? Ta iblisten günümüze kadar. İlk önce bir yaratılışa bakalım. İblisin durumu nedir? Yaratılışta iblis ne yapmış, ne yapmamış? İlk başta ona bir bakalım. Ondan sonra da yine cinler hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi Araf suresine gidersek kardeşlerim. Araf suresi 11. 11'den başlayıp devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun sizi yarattık, sonra da size şekil verdik. Sonra da meleklere Adem için saygı ile eğilin dedik. İblisten başka hepsi saygıyla eğildiler. O saygı ile eğilenlerden olmadı. Allah sana emrettiğim zaman seni saygı ile eğilmekten ne alıkoydu dedi. O da ben ondan hayırlıyım çünkü beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın dedi. Allah şimdi in aşağı oradan çünkü senin orada büyük taslamak haddine değil, hemen çık. Çünkü sen aşağılıklardansın dedi. Şeytan dedi ki öyleyse bana insanların tekrar diriltecekleri güne kadar süre ver.
Allah da sen süre verilenlerdensin dedi. Şeytan dedi ki öyleyse beni azdırmana karşılık yemin ederim ki ben de onları saptırmak için senin dosdoğru yolun üzerinde elbette oturacağım. Sonra pusu kurup onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım ve sen onların çoğunu şükreden kimseler bulamayacaksın. Allah dedi ki, yerilmiş ve kovulmuş olarak çık oradan, andolsun onlardan sana kim uyarsa sizin hepinizi cehenneme doldururum. Ey Adem! Sen ve eşin cennette kalın. Dilediğiniz yerden yiyin fakat şu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursunuz. Derken şeytan kendilerinden gizlenmiş olan avret yerlerini onlara açmak için kendilerine vesvese verdi ve dedi ki, öyleyse yasak ağacın meyvesinden yiyin ki melek olasınız yahut cennette ebediyen kalasınız. Rabbiniz size bu ağacı ancak melek olmayasınız ya da cennette ebedi kalacaklardan olmayasınız diye yasakladı. Şüphesiz ben size öğüt verenlerdenim diye de onlara yemin etti. Bu suretle onları kandırarak yasağa sürükledi. Ağaçtan tattıklarında kendilerine avret yerleri göründü. Derhal üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Rableri onlara ben size bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytan size apacık bir düşmandır demedim mi diye seslendi. Dediler ki Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Allah dedi ki birbirinizin düşmanı olarak inin oradan. Size yeryüzünde bir zamana kadar yerleşme ve yararlanma vardır. Allah dedi ki orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan mahşere çıkarılacaksınız. Şimdi kardeşlerim devamını da siz okuyabilirsiniz. Burada bizim anladığımız kadarıyla şeytan Hazreti Adem'in üstünlüğünü kabul etmedi ve işte Hazreti Adem'e saygıyla eğilenlerden olmadı. Neden saygıyla eğilenlerden olmadı? Ayetin başında 11. yani Araf suresi 11'de okuduğumuzda ne diyordu şeytan? Ben insandan daha hayırlıyım çünkü beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın. O yüzden eğilmedi. Şimdi kardeşlerim yaratılış böyle gerçekleşti. Yani yaratılıp dünyaya atılmamız, cennetten kovulmamız bu şekilde gerçekleşti. Bunu da tabii şeytan başardı. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'yı kandırdı. Yalan yere yemin etti. Ama inerken aşağı ne dedi? Rabbimize bunu isnat etmeye kalktı. Yani sanki kendisini Rabbimiz azdırmış gibi. İnsanları dedi senin yolundan saptıracağım. Ve zaten şu anki yaptığı da şeytanın bu. Biz de zaten Rabbimizin dediği gibi insanları Kur'an'a davet ediyoruz. İnsanları Kur'an-ı Kerim'i okumaya davet ediyoruz ki insanları bu şeytan saptıramasın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz zaman bazı ayetlerde var. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i okuyana gerçekten eğer niyeti doğruysa, niyeti iyiyse, tabi bunu zaten Rabbimiz kendisi bilir. Kim okuduğu zaman eğer niyeti doğru olup da gerçekten doğruyu, hakkı bulmaya çalışan bir insan varsa biz onu kendimize ulaştıracağız diye sözü var Rabbimizin. Buradan geçelim kardeşlerim. Peki cinler bu şekilde zaten şeytan Bizi azdırdı ve bizi cennetten kovdurdu. Şimdi bu sureden sonra kardeşlerim bazı insanların görüşleri şu şekilde gerçekleşiyor. Ha, demek ki İblis daha önce cennetteymiş, cennetten kovmuş. Demek ki bu bir melekmiş diye bir bazı insanlarda bir algı oluşuyor ama maalesef kardeşlerim bu doğru değil. Çünkü şeytan melek değildir. Yani iblis melek değildir. İblis cindir. Bunu belirten ayetler var ve bunu belirten ayetleri ve sureleri birazdan cinlerin tarifini yaptığımızda size de söyleyeceğiz. Şimdi direkt onlara geçelim. Şimdi kardeşlerim cinlerin yani iblisin cin olduğuna dair Kur'an ayetlerini size vereyim ki bunu daha iyi anlayasınız. Hani yani benim kanalımı ve videolarımı izlediğiniz zaman ben her zaman Kur'an'dan konuşuyorum. Hiçbir zaman kafamdan bir şey uydurmuyorum. Yani birçok ayetleri de verdiğim zaman bunları destek olan ayetleri de veriyorum ki insanların akıllarında bir şüphe kalmasın. Şimdi başlayalım Allah'ın izniyle. Cin suresinden başlayalım kardeşlerim. 1 ve 4. ayetlerde. Şimdi bakın cinler neler diyorlar. Bu ayetler zaten kendilerinin ne dediğini açıklayan bir ayet ve bakalım kendileri ne diyorlar. Cin suresi 1 ve 4'ü okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed de ki, bana cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinleyip şöyle dedikleri vahyedildi. Yani demek ki Peygamber Efendimiz'e şöyle vahyedilmiş. Cinler şöyle diyormuş. Şüphesiz biz doğruya ileten hayranlık verici bir Kur'an dinledik de ona inandık. Artık Rabbimize hiç kimseye asla ortak koşmayacağız. Doğrusu Rabbimizin şanı çok yücedir. Ne bir eş edinmiştir ne de bir çocuk. Demek ki bizim beyinsiz olanımız Allah hakkında doğruluktan uzak sözler söylüyormuş. Bakın burada ne diyor? Demek bizim beyinsiz olanımız, yani cinlerden beyinsiz olanı, yani iblisten bahsediyorlar. Allah hakkında doğruluktan uzak sözler söylüyormuş. Şüphesiz biz insanların ve cinlerin Allah hakkında asla yalan söylemeyeceklerini sanıyorduk. Yani bakın cinler ne sanıyormuş? İnsanlar ve cinler Allah hakkında asla yalan söyleyemeyeceklermiş. Yani cinler o şekilde sanıyormuş. Şimdi burada bizden beyinsiz olanı dediği için ne diyoruz burada? Demek ki bu şeytan yani iblis cinmiş. Ha şimdi demin de dediğim gibi kardeşlerim, şimdi bazı kardeşlerimiz düşünebilir. Ya buradan bizden beyinsiz olanımız dediğinde iblisi nereden tarif ettiğini biliyorsun ki diyecek. Tabii haklısınız ama ona da size daha da önce dediğim gibi ona da dair bunu tabii tasdik eden ayetimiz de var. Onu da size göstereyim kardeşlerim. O da Kehf suresi 50. ayet kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hani biz meleklere Adem için saygıyla eğilin demiştik de iblisten başka hepsi saygıyla eğilmişlerdi. İblis ise cinlerdendi de Rabbinin emri dışına çıktı. Şimdi siz beni bırakıp da iblisi ve neslini kendinize dostlar mı ediniyorsunuz? Halbuki onlar sizin için birer düşmandırlar. Bu zalimler için ne kötü bir bedeldir.
Yine okuyacağım. Hani biz meleklere Adem için saygıyla eğilin demiştik de iblisten başka hepsi saygıyla eğilmişlerdi. İblis ise cinlerdendi de Rabbinin emri dışına çıktı. Görüyor musunuz kardeşlerim? İblis ise cinlerdendi. Yani bunu aslında okumamıza gerek yok. Bir önceki ayet zaten söylemişti size. Yani bizden beyinsiz olanı diye söylemişti cinler. Ama yine de tabii inanmayan kardeşlerimiz olabiliyor. Veyahut da bazı kardeşlerimizin aklı tam kavramayabiliyor. Zaten biz de onun için genelde şükürler olsun Rabbim bazı ayetleri bazı ayetlerle destekliyor. Yani Kur'an o kadar mükemmel bir kitap ki kardeşlerim, işte onun için bizim de burada çağrımız bu. Lütfen okuyun, anlayın diye yani biz de bu çağrıları yapıyoruz. Genelde okursanız yani benim gibi notlar alırsanız bunların yani size kimse artık yalan söyleyemez kardeşlerim. Zaten Rabbimizin de sözü var, doğru yola iletileceksiniz diye Kur'an okuyanlar ile ilgili. Şimdi cinler neymiş kardeşlerim? İblis neymiş? Cinmiş. Yani melek falan değilmiş. Şimdi niye peki oradaydı? Demek ki bu daha önce zaten cinlerin yukarıya çıktığı biliniyor. Bu demek ki cinlerin en ünlüsü, en bilgilisi olan, demek ki Rabbim buna daha önce izin vermiş ki bu oraya kadar çıkmış. Daha önce demek ki böyle bir saygısızlığı olmadığı için. Zaten daha önce de Rahman suresinde de söylemiştik, hani gök kubbe ile ilgili, düz dünya ile ilgili bir video yapmıştım. Onda da Rahman suresinde Rabbimiz ne diyordu 33. ayette? Ey cin ve insan toplulukları, yerlerin ve göklerin sınırlarının dışına çıkabilecekseniz hadi çıkın da görelim. Yani çıkamazsınız belli bir sultan güç olmadıkça. O güç de işte Hazreti İsa Aleyhisselam'a verilmişti. Rabbimiz onu kendisine yükseltmişti. Ve ayrıca o güç meleklere veriliyor. Melekler zaten inip çıkıyor. Onu da belirtmiştik yine bu videomuzda. Veyahut da meleklerle ilgili bir videomuz var. Onu seyrederseniz Cebrail Aleyhisselam'ın söylemiş olduğu ayet var. Biz sadece Rabbinin emriyle iner çıkarız diye. Neyse oraya fazla gitmeyeceğim. Şimdi kardeşlerim cinlerin neyden yaratıldığına bir bakalım. Hani biz çamurdan, balçıktan yaratılmış insanlarız. Cinler de neyden yaratılmış onlara bakalım. Onları da size ayetlerle söyleyelim inşallah. Şimdi kardeşlerim Rahman suresi 14 ile 15. ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Allah insanı pişmiş çamur gibi bir balçıktan yarattı. Cini de yalın bir ateşten yarattı. Allah insanı pişmiş çamur gibi bir balçıktan yarattı. Cini de yalın bir ateşten yarattı. Yine insan ve cinlerin yaratılışı ile ilgili bir ayetimiz var. Hicr suresi 26. ayet ve 27. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun biz insanı kuru bir çamurdan şekillendirilmiş bir balçıktan yarattık. Cinleri de daha önce dumansız ateşten yaratmıştık.
Bakın burada ne diyor? Andolsun biz insanı kuru bir çamurdan şekillendirilmiş bir balçıktan yarattık. Cinleri de daha önce dumansız ateşten yaratmıştık. Yine burada bakın dumansız ateş. Şimdi cinlerin tarifi de bu kardeşlerim. Daha fazla birkaç tane daha ayet var. Onları da hepsini vermeye gerek yok. Zaten anlamışsınızdır umuyorum neyden yaratıldıklarını. Şimdi cinlerin hayatları ve ömürleri nasıl geçti veyahut da cinlerin yapabilecekleri nedir? Onlara bir geçeceğiz, bakacağız. Bunlar tabi daha önce duymuş olanınız vardır. Bunlar Hazreti Süleyman'ın emrine verildiler kardeşlerim. Rabbimiz cinleri ve kuşları Hazreti Süleyman'ın emrine verdi. Şimdi bununla ilgili ayetlere de bir bakalım. Neml suresi 16 ve 17. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman Davud'a varis oldu ve ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şey verildi. Şüphesiz bu apaçık bir lütuftur dedi. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan meydana gelen orduları önünde toplandı. Hep birlikte düzenli olarak sevk ediliyorlardı. Bakın burada ne diyor? Bize kuş dili öğretildi ve bize her şey verildi. Cinlerden ve insanlardan ordular onun önünde toplandı. Şimdi başka bir ayet var mı? Tabii ki var, ona da bir bakalım. Şimdi kardeşlerim Sebe suresi 12. ayetten başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman'ın emrine de sabah esişi bir ay, akşam esişi de bir aylık yol alan rüzgarı verdik. Erimiş bakır ocağını da ona sel gibi akıttık. Cinlerden de Rabbinin izniyle onun önünde çalışanlar vardı. İçlerinden kim bizim emrimizden çıkarsa ona alevli ateş azabını tattırırız. Cinler Süleyman için dilediği biçimde kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar ve sabit kazanlar yapıyorlardı. Ey Davud ailesi, şükredin. Kullarımdan şükredenler pek azdır. Ayrıca başka bir ayette Enbiya suresi 82. ayet Bismillahirrahmanirrahim. Bir de şeytanlardan Süleyman için dalgıçlık eden ve daha bundan başka işleri yapanları da onun emrine verdik. Hep onları zapt eden bizdik. Bir daha okuyorum. Bir de şeytanlardan, yani cinlerden Süleyman için dalgıçlık eden ve daha bundan başka işleri yapanları da onun emrine verdik. Hep onları zapt eden bizdik. Bakın burada şeytan, cin aynı tekrar. Deminki söylediğimiz gibi iblis, cin demiştik. Burada dalgıçlık edenleri de Süleyman'ın emrine verdik ve diğer işleri yapanları da diyor Rabbimiz. Buradan sonra tekrar Sebe suresi 14. ayete geçelim kardeşlerim. Şimdi gösterdiğimiz gibi burada dalgıçlık yapan şeytanlar ve Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde çalışan cinleri gösterdik. 13'de ne demiştik? Mesela Sebe suresi 13'te tekrar okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Cinler Süleyman için dilediği biçimde kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar ve sabit kazanlar yapıyorlardı. Ey Davud ailesi, şükredin. Kullarımdan şükredenler pek az. Süleyman'ın ölümüne hükmettiğimiz zaman onun ölümünü onlara ancak değneğini yemekte olan bir kurt gösterdi. Süleyman'ın cesedi yıkılınca cinler anladılar ki eğer gaybı bilmiş olsalardı aşağılayıcı azap içinde kalmamış olacaklardı. Gördüğünüz gibi kardeşim, hani bazı insanlar diyor da işte cinler gaybı bilir falan. Cinler gaybı falan bilemez kardeşim. Bakın Süleyman Aleyhisselam tahtında oturduğu zaman eğer asasını bir kurt yememiş olmasaydı onun öldüğünü bile fark etmemiş olacaklardı. Yani gördüğünüz gibi gaybı bilemezler. Sadece şu andaki olanı bilirler. Ve size şuradan bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Hani bu benim görüşüm, katılırsınız katılmazsınız. Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Şimdi Hazreti Süleyman'ı düşündüğümüz zaman geçmiş zamanda Mısır taraflarında, yani o yerlerde yaşadığını, İsrail işte Mısır arası oralarda yaşadığını biliyoruz. Ve Sebe suresi 13'ü tekrar okuyayım. Bakın, cinler Süleyman için dilediği biçimde kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar ve sabit kazanlar yapıyordu. Kaleler dediği zaman bakın kardeşlerim, mesela piramitlere baktığınız zaman ben her zaman düşünmüştüm daha önce, Kur'an'ı okumadan önce. Ya bu piramitler, size bakın yukarıda fotoğraflarını da gösteriyorum şu an. Bu piramitlere baktığınız zaman kardeşlerim, bakın taşların büyüklüğüne baktığınız zaman ben hep kendi kendime şu soruyu soruyordum. Ya bunlar normal bir insanın kaldırabileceği bir taş değil diye kendime düşünürdüm. Zaten hani bu Sebe suresi 13. ayet de sanki buna bir atıf olabilirmiş gibi düşünüyorum. Hani bazı insanlar şimdi diyecekler yok kardeşim alakası yok falan. Yani tabii benimle aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Hani bazı insanlar diyebilir mancınık kullanmış olabilirler falan diye. Tamam, mancınık da kullanılmış olunabilir ama kardeşlerim yani bence yani uyuyor. Bakın Hazreti Süleyman Mısır zamanı cinler, kaleler, heykeller yapıyorlarmış. Zaten heykellere de baktığınız zaman oradaki büyük heykeller yani normal bir insanların yapacağı bir şey gibi gözüküyor mu bilmiyorum. Yani bunu tabii ben kesin böyle diye bir şey söylemiyorum. Yani hem şeytanın şerrinden veyahut da bilmediğimi konuşmaktan, yani nefsime yenilmekten Rabbime sığınırım. Sadece bana öyle geliyor, uyuyor yani. Bu çok güzel uyuyor Sebe suresi 13. Şimdi kardeşlerim bir de cinlerin hareketiyle ilgili bir şeyler söyleyeceğiz. Bunların çok hızlı hareket ettiğini biliyoruz. Şimdi size bir ayet göstereceğim. Belki hatırlarsınız, Belkıs'la ilgili bir ayet. Belkıs'ın Hazreti Süleyman'ın emrine uyup uymadığını belirlemesi için Süleyman Aleyhisselam cinlere soruyor, onun tahtını bana kim getirebilir diye. Şimdi o ayetleri size okuyalım. Bakın bir göz açıp kapayıncaya kadar ne kadar hızlı gidip gelebiliyorlar. Hızlı hareket etmelerinden hariç bir de eşyaları da hareket ettirebiliyorlar kardeşlerim. Bunu da şimdi size şu ayetle göstereyim. Bakın kardeşlerim, şimdi size ne kadar hızlı hareket ettiklerini göstereceğim derken notlarıma bakıyordum. Başka bir ayet buldum. Bir önceki hani bu piramitlerle ilgili söylemiş olduğum, bunların bunu inşa ettiğine söylemiş olduğum ayetlere belki bir destek olan bir ayet buldum. Onu size okuyacağım şimdi. Sad suresi 35, 36 ve 37. Bismillahirrahmanirrahim.
Süleyman, ey Rabbim beni bağışla, bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin dedi. Biz de rüzgarı onun buyruğuna verdik. Rüzgar onun emriyle dilediği yere hafif hafif eserdi. Bina ustası olan ve dalgıçlık yapan her bir şeytanı bukağılara bağlı olarak diğerlerini de onun emrine verdik. İşte görüyorsunuz kardeşim, şükürler olsun Rabbim bazen böyle bize hep Kur'an okuyan insanlara böyle destek çıkıyor. Yani bir söylediğimiz ayeti başka bir şeye bakarken onu destekleyecek ayeti bize şükürler olsun gösterdi. Biz de sizlere sunduk. Şimdi bunların ne kadar hızlı hareket edeceğini gösteren Belkıs'la ilgili ayetlere gelelim kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim Neml suresi 17, 18, 19'dan itibaren okuyabilirsiniz kendiniz. Ta bu 40'a 41'e kadar gidiyor bu Belkıs'la ilgili hikaye. Şimdi ben hepsini okumayacağım sizlere. İşte 18, 19'da başlayan Hz. Süleyman'ın Hüdhüd kuşu nerede onu görürsem işte cezalandıracağım gibi bir şey var. Sonra işte Hüdhüd kuşu geliyor Süleyman'a diyor ki işte ben bir Sebe halkından bir haber getirdim. Oranın işte insanları Allah'a tapmıyorlar, başka şeylere tapıyorlar falan. İşte Belkıs da sonra Hazreti Süleyman Belkıs'a işte haber gönderiyor. Belkıs da elçiler gönderiyor. Elçiler gelince işte elçiler gelip gittikten sonra Hazreti Süleyman 38. ayetten itibaren şöyle okuyalım bakın cinlere ne diyor. Süleyman Aleyhisselam'la cinlerin konuşması var. Cinler yani ne kadar hızlı hareket ediyorlar ona bakacağız. Şimdi 38'den başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Neml suresi 38. Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman, ey ileri gelenler! Onlar bana teslim olmadan önce hanginiz bana o kraliçenin tahtını getirebilir? Cinlerden bir ifrit, sen yerinden kalkmadan ben onu sana getiririm ve şüphesiz ben buna güç yetirecek güvenli biriyim dedi. Kitaptan bilgisi olan biri, ben onu gözünü kapayıp açmadan önce sana getiririm dedi. Süleyman tahtı yanında yerleşmiş halde görünce şöyle dedi. Bu şükür mü yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni denemek için Rabbimin bana bir lütfudur. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Rabbim her bakımdan sınırsız zengindir, cömerttir. Şimdi bu ayetlerden ne anlıyoruz kardeşlerim? Cinler demek ki bir göz açıp kapayıncaya kadar hareket edebiliyorlar ve yanlarında bir tahtı, yani kocaman bir tahtı da getirebiliyorlar. Şimdi cinlerin bu özellikleri de var. Şimdi cinlerin bu özelliklerinden sonra kardeşlerim artık konuşacağımız ne kaldı? Cinlerin bizim gibi iman edenlerin etmeyenlerin olduğunu söyleyen ayetler. Şimdi bir de onlara göz atalım. Şimdi kardeşlerim Cin suresi 13 ile 14'ü okuyalım. Burada bakın cinler ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten biz hidayet rehberini Kur'an'ı işitince ona inandık. Kim Rabbine inanırsa artık ne hakkının eksik verilmesinden ne de haksızlığa uğramaktan korkar. Kuşkusuz içimizde Müslüman olanlar da var, hak yoldan sapanlar da var. Kim Müslüman olursa işte onlar doğruyu arayıp bulmuşlardır.
Hak yoldan sapanlara gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır. Bakın burada ne diyor cinler? Aramızda Müslüman olanlar da var, Müslüman olmayanlar da var. Şimdi kardeşlerim, cinler hakkında bilgimiz nedir? Söylediklerimizi şöyle bir gözden geçirelim. Şimdi iblis yani şeytanlar, cin, cinler şeytan aynı şey. Rabbimiz daha önce ayetlerini verdik. Yani iblis, şeytan dahil bunlar cinler olduğunu biliyoruz. Cinlerin bizler gibi Kur'an'dan sorumlu olduğunu biliyoruz. Onu da Zariyat suresi 56. ayette vereceğim birazdan. Yani demek ki insanlar da cinler de Kur'an'dan sorumlu. Ondan sonra başka ne biliyoruz cinler hakkında? Cinlerin Hazreti Süleyman'ın emrine verildiğini, sadece cinlerin değil, kuşların ve rüzgarın da Allah'ın izniyle Hazreti Süleyman'ın emrine verildiğini biliyoruz. Cinlerin çok hızlı hareket ettiklerini biliyoruz ve ayrıca cinlerin maddeyi yani eşyaları taşıdığını da biliyoruz ve çok hızlı göz açıp kapayıncaya kadar taşıdıklarını da biliyoruz. Onun haricinde cinler hakkında ne biliyoruz? İnşaattan anlayan cinler olduğunu biliyoruz. Dalgıç olan cinler olduğunu biliyoruz. Bunların Hazreti Süleyman'ın emrine verilip bunlara heykeller, kaleler inşa ettiğini biliyoruz. Daha önce de dediğim gibi sanki bana öyle geliyor. Yani birkaç tane ayet verdim biliyorsunuz size. Onlar sanki bana yani benim tahminim piramitleri de inşa ettiklerini de ben tahmin ediyorum. Yani büyük inşa ettiklerini biliyoruz. Büyük şeyleri, büyük kaleleri, heykelleri. Ondan sonra başka ne biliyoruz? İşte yaratılışta iblisin insanın üstünlüğünü kabul etmemesini biliyoruz. Yani kısacası kardeşlerim bakın bu kadar ayet varken daha önce dediğim gibi size bu tartıştığım bir arkadaşım yani Kur'an'ı okumuş bir insan diye tahmin ediyorum kendisi ve hep insanları Kur'an'a, benim gibi Kur'an'a yönelten bir insan ama maalesef bu kadar ayet varken adam hala cine diyor ki cin görünmeyen insandır diyor. Cin yani başka bir varlık değildir diyor. Şimdi yani ben size artık yorumu bırakıyorum. Lütfen yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz yazın. Yani bu arkadaşla aynı düşünen insanlar belki de vardır aranızda. Zaten YouTube'a baktığımız zaman birkaç tane bu şeylerden bahseden bazı ünlü YouTuber'lar da var. Ama maalesef bu ayetlerle yani bu ayetlere baktığınız zaman bunları yani cinleri inkar etmek maazallah yani Allah'ı inkar etmek gibidir kardeşlerim. Yani Allah'ın kitabında yazan bu kadar şeyi nasıl inkar edebiliyor insanlar? Onu da anlamış değilim. İnşallah Rabbim bunları hidayete erdirir diyeceğim. Tabii benim duamla bu olur mu olmaz mı onu Rabbime bırakıyorum. Ama kendileri de yani bu insanların da kendilerini düzeltmesi lazım. Yani bu kadar yazılan, bu kadar çizilen ayet var Kur'an'da. Neden okumazlar? Bunu neden anlamamaya çalışırlar? Onu da ben anlamıyorum. Artık diyecek bir şey yok kardeşlerim. Biraz uzun bir video oldu. Hakkınızı helal edin. Ama insanları elimizden geldiğince uyarmak, insanlara elimizden geldiğince çok ayet verip onların gönüllerini rahatlatmak, yani Söylediklerimizin doğru olduğunu Kur'an'dan ispat etmek için bu kadar maalesef videolarımız uzun oluyor. Her zamanki videolarımda dediğim gibi kardeşlerim, lütfen Kur'an'ı okuyun. Anlamadığınız yerde bu kardeşiniz, bu abiniz burada, lütfen yorum atın, e-mail atın. Sizlere inşallah dönerim. Çünkü şu anda zaten fazla üyemiz de yok, fazla takipçimiz de yok. Sizle birebir yazışma imkanımız var. Bize genelde gönderilen yorumları okuyoruz zaten. İnşallah sizlere döneriz. İnşallah sizleri de doğru yola eriştirmek için bizim de bir çabamız olduysa ne mutlu bize. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve barış hepinizin üzerinize olsun.